Merhaba. Biliyorsunuz ki dün boyamıza başlamıştık küf yeşili. Önce bir dolabımızı gezdirmek istiyorum. İlk kat atmamıza rağmen gerçekten mükemmel kapattı diyebilirim. Ben bu boyaya bayıldım açıkçası. Ee, normalde aslında Cadence'de internette üç dört saat sonra tekrar boyama yapılabilir. Hani üç dört saat bekleme süresi e, bildirilmişti. Ama biz e, daha sağlama gitmek istedik. Malum sonbahardayız. İyice kurusun istedik. O yüzden ikinci katı bugüne bıraktık. Şöyle buzdolabımızın kenarında göstereyim.
Gerçekten çok güzel oldu. Bugün ikinci kata başlayacağız. Ee, ara fayansımızı önce astarını yaptık açıkçası. Onu da dün akşam yaptık. Ee, astarı da akrilik beyaz boyayla yaptık. Muhtemelen bugün ikinci normal katımıza eskimiş beyaz rengimizle devam edeceğiz. Gerekirse üçüncü katı da yaparız dedik. Ee, sağlamlığı güzel olsun diye. Daha kullanılabilir açısından ileride deforme yaşamamak için iyice kapansın diye belki iki ya da üçüncü katı atabiliriz. Şu gördüğünüz raf e, bizim daha önce başka odada kullandığımız bir raftı. Ben biraz daha vintage görünüm olsun, bir de mutfaktan yer kazanmak adına bardakları oraya dizmeyi düşünüyorum. O yüzden onu şu bölgeye eski mutfakların tarzındaki bardaklık gibi yapacağız. Bir de şu aradaki camların desenleri hiç hoşuma gitmiyordu açıkçası. O yüzden ondan da kurtulmak için e, camcıdan şöyle bir ayna kestirdik. Bunu da oraya silikonla yapıştıracağız. Ve daha güzel, modern bir görünüm olacak diye düşünüyorum. Bu şekilde şimdi ikinci katımıza başlayacağız. Hemen ikinci katımızı boyuyoruz. Sonrasında da ara fayansların da yine ikinci katını atacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci katı gördüğünüz gibi çekiyoruz. Artık tamamen kapandı gibi. Dediğim gibi birinci katta zaten süper olmuştu. Şu an son halini veriyoruz. Şimdi de ara yerimizin boyasını hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi. İlk astarını çekmiştik akrilik boyayla. Hafif sulandırıyoruz. Çok hafif. Güzelce bir karıştırıyoruz. Boya suyu yesin diye. Bakalım boyayı yapınca ilk katımız nasıl olacak? Evet, fırçamızı da bu şekilde kenarları yapıyoruz öncelikle. Evet, kenarlar bittikten sonra ruloyla şimdi iç tarafları yapıyoruz.
Şimdi de kulplarımızı boyamaya başladık. Boyamızı dün göstermiştim ama yine göstereceğim. Su bazlı parmak yaldızla bu şekilde
Ara ara.
antik altın rengini bulmaya çalışıyoruz. Hoşumuza gitti aslına bakarsanız. Aynen bu şekilde yapıyoruz. Ee, biz burada tabii şuna uydurmaya çalışmıştık. Onu da göstereyim size. Fırınımızın kulplarına uydurmaya çalıştığımız için gayet de uyumlu görünüyor.
Alın
Hatta şöyle göstereyim size de. Gayet uyduğu için kulplarımızda renklerimiz. O yüzden yeniden kulp almaya gerek duymuyoruz açıkçası. O yüzden bunları kullanacağız. Şimdi bunları bitirip sonra bunların takmalarını da yapacağız. Dolap kapaklarımızın ilk verniği bitti. Bugün de ara fayanslarımızın taş verniği uygulamaya başlıyoruz. Önce kenarlar için fırçayla başlıyoruz. Dayanıklılığı yüksek olduğu için taş vernik tercih etmiştik. Bunu size daha önce belirtmiştik. Önce kenarlar, sonrasında da rulomuzla vernik uygulamasını yapıyoruz.
Evet, yine kapaklarda olduğu gibi bastırmadan yukarı aşağı şeklinde üstünden hafifçe gezdiriyoruz. Evet, sonunda mutfağımızı bitirmiş bulunuyoruz. Sizlerle hemen paylaşmak istedim. Boyama işlemimiz bitti. Verniklerimiz bitti. Sonrasında da kuplarımızı taktık. Şu davlumbazımızı göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti. Kuplarla uyumu da şahane oldu. Şöyle bir hepsini göstereyim size. Bütün her şeyi artık tabii yerleştirdik. Size bahsettiğim rafıma da aslında bardakları koyacaktım. Ama sonrasında baharatlık tarzı şeyleri koymayı daha uygun buldum. Sonuçta pratik şeyler yapmaya çalıştık. Elimin altında olmasını istedim. Gördüğünüz gibi fayanslarımda fırınımız ve yine kuplarımız. Yani gerçekten bambaşka bir mutfak oldu. Bu şekilde bir dizaynlarımızı ekledik. Burası böyle tatlı bir köşemiz oldu. Çiçeklerimiz olmazsa olmazımız. Burası da yine bizim böyle vintage köşemiz oldu. Tabaklarımızla. Tavalarımız. Mutfağımız da birazcık küçük olduğu için her yerden yararlanmaya çalıştık. Böyle sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle tatlış, güzel, huzurla vakit geçirebileceğiniz mutfak sizler de yaratabilirsiniz.